O görmüş olduğunuz videolarda dolu dolu saçlar var, atıyorlar böyle dolu dolu duruyor uzun uzun işte. O saçlar bu şekilde oluyor. Yani o formu yakalamak için en az 350 adet mikro kaynak taktırmanız lazım. Adetle 250 adetle biraz o formu yakalamamız zor oluyor. Yani saçınız ince telli olması lazım ki anca o şekilde. Şimdi müşterimizi biraz ve göstermek istiyorum. Ebru Hanım. Şimdi Ebru Hanım'ın açıcıya karşı çok ciddi bir alerjisi var. Tamam mı? Şu anda daha bu iyi hali, yani hafif kızarmış durumda. Kendisi iki... Evet. Ebru Hanım'ın saçları 350 adet mikro kaynak uygulaması yaptık saça. Alerjisi vardı. Selektif Scalp ve Selektif Reverse Oksidantını kullanarak alerji oranını bayağı bir düşürdük. Tabii kendisi bu arada 3 tane de ilaç içti ama bugün hiç sorun yaşamadım.
Yok. Bugün problem yaşamadım.
Hiç sorun yaşamadık.
Ve normalde ikinci açıcıya bile dayanamazken bugün 3 defa açıcı kullanıldı.
Evet. Ama çok güzel açtık. Kendi saçlarında deform olmadı hiç. Kaynakla da güzel tamamladık. Güzel günlerde kullanmanı diliyorum. Evet, herkese selamlar. Herkese mutlu günler diliyoruz tekrardan. Bugünkü misafirimiz Gül Hanım. Gül Hanım ortalama 15 aydır saçlarını çok güzel bir şekilde dinlendirmiş. Doğru mudur efendim? Şimdi saçlarını daha önce buz platin kullanıyordu. Evet. Şimdi buz platin kullandığı için uzunca bir süre ister istemez saçlarda bir deformasyon yaşanıyor. Yani şöyle bir gerçek var aslında. Sarı saç kullanan herkesin saçında ister istemez yıpranma olur. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa ertesi gün kesin olur. Bilginiz olsun. Şimdi saçımızı şöyle biraz göstermek istiyorum. Hat bölgesi dediğimiz bölge var. Bakın saç biraz dengesiz illaki uzuyor normal olarak. Biri yukarıda, biri aşağıda sarılar var. Şimdi biz ne yaptık? Gökçe'cim gelir misin şöyle? Evet. Şimdi bak tam şurası çok sıkıntılı dediğimiz bölge. Şimdi ben iki tane açıcı hazırladım. Birisi 25 volüm, birisi 20 volüm. Selektif Scalp kullanıyorum tabii ki bu arada. Şu bölgeye 20 volüm kullanacağım. Neden? Çünkü buralarda yıpranma olmasını istemiyorum. Bizim için çok yorucu ve uğraştırıcı bir saç olacak. Finalde görüşürüz. Evet. Gül Hanım'ın saçlarını bitirdik arkadaşlar. Şöyle saçı göstermek istiyorum. Öncelikle sorayım, beğendiniz mi? Size de çok yakıştı ama gerçekten. Çok muhteşem bir renk oldu. Şimdi şöyle çalışmayı biraz anlatmak istiyorum sizlere. Saçı iki kere açtık ama nasıl iki kere açtık? Şimdi ilk açmamızda en son paketlediğimiz noktalarda biraz böyle yansımalar kaldı, dorelikler kaldı. Islakken oraları yine selektif Scalp 20 volümle açtık. Bu arada size diplerin formülünü de vermek istiyorum. 9.2, 8.11 ve biraz da 7.7 ekledik. Bu şekilde soğuk bir kumral elde ettik. Bu saç için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada eğitim veriyorum birebir, bilginiz olsun. Görüşürüz.